Siyasi partideki arkadaşlarım da şu anda kırgınım. Neden kırgınım? 2000 yılından beri çiftçimizin bu durumu düşmesinden kırgınız. Neden biz bu durumu düştük? Neden çiftçinin traktör hacizde? Neden çiftçinin böyle meteliğe kurşun atarak buraya gelmesi nedendir? Bir türlü buraya gelemiyoruz. Gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Herkes şapkasını önüne koysun, iyi düşünsün, güzel düşünsün. Sivil toplum örgütü arkadaşlarım hepsini seviyorum. Son günler tartışacak olduğumuz konu değil yerel seçimler. Bakın arkadaşlar. Pamukta prim alıyoruz. Mısır'da prim alıyoruz. Hayvanda prim alıyoruz. Allah razı olsun iktidar diyor. Yerine gitmiyor primler, yerinde gelmiyor. Şimdi mısır primi alacağız. 55 TL. Yükseldi. Allah razı olsun. Ne oldu? Kilogram 1085'e düştü. Ziraat Odası Başkanım, başkanlarım hepsi bu konuyu el attılar. Ama yapacak bir şey kalmadı. Pamuk 440 90 kilo. Şimdi 1085 kilo prim aldık. Ben yatırdığım mısırın 1500 kilo mısır alıyorum ben. Gerçek bu rakamlar ya. Bunun hesabı kitabı yok. Bunun hesabı kitabı yok. 1500 kilo alırken benim 400 kilo mısırım gitti. Aldığım, ektiğim dekarda da 12 ton benim mısırdaki primim gitti. Ben dürüst olduğum için bunları bildirdim. Ve bu mısır alıyorum. Ha bir de şunu yaparız. 1085 kilo mısır alınan bir çiftçi maliyetleri hesap etsin. 1085 kilo bir aile nasıl geçindirilir? Bunu da birileri hesabını versin. İl başkanlarımı seviyorum, ilçe başkanlarımı seviyorum. Hangi partiden olursa olsun. Bugün yerel bir basında okudum. Çok üzüldüm. 200 dekarın altında pamuk ekemezsiniz. Ekerseniz zarar edersiniz. Bunu il başkanları karar veremez. Bunu üretici karar verir, sivil toplum örgütleri karar verir. Muhalif olarak konuşmuyorum. Herkesin bir siyasi düşüncesi vardır. Benim de vardır. Sivil toplum örgütlerle geçen ay bir toplantı yaptık. Bu ay gün tekrarı gelecek. Ziraat Odası Başkanımız bunu ben yapacağım demişti. Yoğun programlardan, bu primden kilogramdaki işenin düşmesinden dolayı, yoğun olduğundan dolayı yapamamıştır. Önümüzdeki gün tekrar yaparız.
Biz sivil toplum örgütü. Ben bu görevi gelirken ben Çine'yi düşünürüm, başka yeri düşünmem. Ben üreticimi düşünürüm. Biz ortağımızı düşünürüz. Başka bir yeri düşünmeyiz. Tabii ki Çine güzel olursa Aydın güzel olur. Aydın güzel olursa Ankara güzel olur. Size bu bize olan bir konuşmalarımızın önünü açtığınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle siyaset yapmıyorum. Yapmayacağım. Gelebilecek olduğum en güzel yere geldim. Bundan sonrasını beklemiyorum. Hiçbir şey beklemiyorum. Ben belediye meclis üyeliği yapamam. İl genel meclis üyeliği yapamam. Milletvekilliği yapamam. Bundan sonra belediye sivil toplum örgütlerinin belediye meclisine aday olacak arkadaşlarımız çok iyi düşünsünler. Ben belediye meclisine aday olurum, seçilirim. Seçildiğim zaman mahallemdeki bir vatandaşım, benim şurada şu arsam var, bu arsaya başkanım nasıl yapacağız derse ben onu cevap veremem. Ben iki pamuk arasının kaç santim olduğunu biliyorum. Mısır'ın dekara kaç bin tane tohum atıldığını biliyorum. Ama gelirse bütün Kanal D'si, ATV'si, Show TV çağırsın, açık oturum çıkarım. Arkadaşlar lütfen herkes bildiği dalda aday olsun. İsmimiz değişmedi, büyüdük. Çok küçüldük. Şimdi büyüme şişesine çıktık artık. Önümüzdeki mısır alma şansımız var. Narinci olan yerlerde birazcık pürüzlerimiz kaldı. Mesela bir Selçuk atıyorum, Atçası, Fethiye'si. Bunlar da narinci alacaklar. Şunu bizim tarışımızın önü çok açık. Çaltı'da 54 dekar yerimiz var. Tabii ki biz genel müdürlüğüne hareket eden insanlarız. Bugüne kadar başkanlık yapmış arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonra yapacak olanlar da çok zor bir görev bekliyor. Biz Çine'mizin kalkınması için, Çaltı'nın değerlenmesi için elimizdeki herkesi açığız. Bunun genel müdürlükte inşaatımızla, Ar-Ge'mizle çalışmalar başlatıldı. Belediye başkanımızdan da kim gelirse gelsin bizim buraya değerlendirip bizim ortağımızın kazanacak olduğu her yerde biz varız. İsmimiz değişti. Pamuk olmazsa olmaz değil. Yalnız pamuk olmazsa arkadaşlar lütfen hükümet yetkililerine, bakanlarımızı yalvarıyorum. Küçük çiftçiyi ezdireceğiz. Ezdirmeyin küçük çiftçiyi. Ezdirmemeniz için de pamuğun ekilmemesi gerek, ekilmesi gerekiyor. KDV'si bol ürün. Saman sıkıntısı olmayacak. Kapçık sıkıntısı olmayacak. Küspü sıkıntısı olmayacak. Yem sıkıntısı olmayacak. Lütfen rica ediyorum ya. Yalvarıyorum arkadaşlar ya. Prim verirken dikkatli verilsin. Müstahsil makbuzunu prim verirsin. Bırakın artık gari araziyi, mazot primini, şu prime. Kardeşim getir müstahsil makbuzunu, al primini bizden.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.